Oysa herkes öldürür sevdiğini. Kulak verin bu dediklerime. Kimi bir bakışıyla yapar bunu, kimi dalkavukça sözlerle.
Join the party.
Hadi gir.
Uy 15:45 gel. Buradayım, buradayım oğlum, buradayım.
Neredesin lan?
<laughs> Önündeyim.
Anime kızı.
Evet. Ne anime kızı? Anime eşeği şiriyim ben. Bak. Ayaklarım bile yok. Peki kanka şimdi nasıl görüyorsun?
Lan tilki oldun. Şu an tilki oldun.
Ne til? Lan tilki değilim oğlum. Venom giydim şu an.
Tilki oldun ama.
Oğlum Venom giydim.
Tilki oldun.
Oğlum seni bulurum he. Kanks katilin Kanks.
Daha belirlenmedi. Nereden biliyorsun katil olduğunu?
Ben katilim katil.
Ben değilim.
Efe gel buraya. Efe gel buraya.
Altın bulayım o. O 10 tane altın bulduğum gibi kafana sıkacağım boş yapma.
Aha. Aha. Aha buradasın eşek herif. Arkana bak arkana. Öldüreyim lan. Aa! Efe ben öldüm galiba Kings.
Hey. <laughs> Fake attım seni öldüren adama. Katile fake attım. Bir daha fake attım. Bir daha fake attım.
Helal lan oğlum. Yap lan bu sporu.
Katilim mor ettim şu anda. Tamam verdim oyu, sakin ol. Şu an videoda mıyız bu arada?
Evet. Aa ben giriş yapmadım. Gel Efe.
Aa. <laughs> Ben de diyorum hani videoda mıyız la?
He. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Merhaba. Bugün arkamda görmüş olduğunuz gibi Efe ile beraber katil kim oynuyoruz. Efe nasılsın? Katil misin?
Yok değilim.
Katilsin.
Sen anime kızısın ama.
Ben anime kızı değilim.
Ya SS'i var. Videoda koyarsın bak. SS'i var. Harbi diyorum anime kızısın sen. Gel buraya.
Adamı gördüm. Beyazlı önümüzdeki, gitme oğlum oradan. Beyazlı öldürdü. Beyazlı.
Gitmedim gitmedim. Sen gel.
Para lazım. Para lazım. Para lazım. Para lazım. Para lazım. Oğlum bu oyunda ben para alamıyorum.
Karı...
Hep sizin suçunuz.
Lan Patrick Bateman geçti lan. Patrick Bateman var.
Patrick Bateman.
Aha.
Game over.
Adamı vurdular. Adam öldü.
Efe şimdi Unkars oldun mu Kings?
Bakayım. Dur. Neredesin?
Buradayım Kings.
Aa, evet sen Ankarsın. Evet.
Ah be ulan Unkars olduk ya. Map'i de hemen bir seçelim abi. Bunu seçelim.
Tövbe estağfirullah bir şeye dönüştün yani.
Hocam sen de bence paket...
Point lise.
Sence ben... Sen... Bence kanka sende paketler yüklü değil, sen beni göremiyorsun. Ben çünkü Venom'la şey kanatlı bir şey oldum ama.
Olabilir.
Efe katilim Efe.
Allah. Ben de katilim şansa bak.
Efe katilim Efe.
Ben de katilim şansa bak.
Ne oğlum? Efe.
Aa Lambo. Şerif öldü.
Patrick Bateman.
Yeni Şerif öldü.
Ay ya!
<laughs>
Oh kahretsin.
Neredesiniz oğlum? Kaçmayın lan. <laughs>
Dur bakayım, senin üstün mavi. Blue.
Boom.
Ya gerçi yazamıyorum ki. Otistik Unkars yazdım görmedim. Nerede? Burayı nasıl tarif edeceğim? Merdivenlerin orada.
Bu mu? Easy man. Hocam Unkars oyunda.
F oyunda, F oyunda, F oyunda. Benim rengime ne olmuş?
Efe oyunda. Efe oyunda.
Bana baksana, benim rengime ne olmuş?
Dayı olsalar ne oldu lan? Bu arada Efe kolaydı ha. Easy'ydi yani. Hepinizi böyle teker teker biçtim Kings.
Ya ben seni blue attığını sandım he.
<laughs> Ben diyorum ki Efe diyorum kanka katilim bak katilim. Ne şansa bak ben de katilim. <laughs>
Ya geçen oyun da katilim dedin.
Efe neredesin? Nereye kaçıyorsun Kings?
Ben kıyafet değiştirdim, beni asla bulamazsın. Yeşil bir dinozor değilim asla.
<laughs> İyi girl olmuş hocam bu ya. Efe neredesin? Efe oyunda. Efe oyunda. Aha buldum. Aa!
Hayır, o ben değilim. Git.
Aa, bu sensin. Bö.
Değilim ya, yürü git.
Aa! Efe birisi öldü. Bir daha öldü.
Bu arada ben o değilim, ben fake atıyordum, ben o değilim. Aa şey!
Siyahlı siyahlı.
Ben aksolotluldum. Allah kahretsin.
Kardeşim ya. Efe oyunda.
Aa sen de mi öldün?
Efe oyunda. Ya ben yaşıyorum lan. Ben kaçtım.
Aa herifi mi vurdular? Lan bu herif bana benziyor lan.
Efe
Ama ben şu an aksolotlu.
sen niye aksulat oldun oğlum? Bir de takım elbiseli ha. Boş da değil yani.
<laughs>
Eşek herif. Öldüm ben Efe. Afiyet. Af.
Nerede öldün?
Kanka ben zaten şeydim de adama sinirlendi, ben attım oku. Adama attım oku.
Sen yani şerif değil miydin?
Ben kanka şereftim de adam önümdeki şeyi aldı işte. Coin'i aldı, ben de gittim onu öldürdüm. <laughs>
Nerede öldürdün?
Aşağıda tam bak şu suyun olduğu yerde, suyun olduğu yerde.
Nerede öldürdün? Birisi aldı mı şerifi? Aldı.
Almış almış. İyi ki adamı da öldürdüm ben bu arada.
Ben şu an
Hiç pişman değilim. Daha yapmadıklarımdan pişman.
ya pişman değilim, aklım hala yapamadıklarımdan diyor.
Aynen öyle. Oy kralım adamları vuruyor.
Ez çerez mayonez kepez bez tez fez.
<laughs> Geçen bir tane yut.
Bana ne atsınlar like.
Buldum. Katili buldum. Katili buldum. Önümdeki Rambo, önümdeki Rambo, önümdeki Rambo, önümdeki Rambo.
Kim? Sen niye arkasında geziyorsun katilin?
Bıçağı çekti önünde ya. Eşek ya. Geliyor geliyor, katil geliyor.
Sen dur, 5 tane altınım var. Bekle, az kaldı.
5 tane altınım var, bekleyin arkadaşlar.
Abi.
Çok az kaldı.
Berk katil dinozor dinozor.
Nasıl bir dinozor?
Yeşil.
Çok açıklayıcı konuşuyorsunuz Unkars Bey.
Kings yeşil dinozor ya.
Şey hani hatırlıyor musun? Bir tane videoda sen neredesin diye soruyordum. Ben buradayım diyordum. Ben diyordum sen neredesin? Ben de buradayım. Allah! Herif önümden geçti var ya.
Ne katil dinozor mu?
He.
Kanka görüyorum lan, görüyorum.
Mavi dinozor.
Kanka seni peşliyor. Seni peşliyor Efe. Efe seni peşliyor.
Allah kahretsin. Beni yakalayamaz.
Efe seni peşliyor Efe.
Hop maymun ettim. Enayi. Şunu alırsam kafasını sıkacağım herifin.
<laughs> O bendim. Easy. <laughs> Abi çok iyi. <laughs> Çok iyi. Ay.
<laughs>
Ay bir tur daha atalım mı? Gel gel bir tur daha atalım. <laughs> Efe çok iyiydim biliyor musun? Hani RP'yi o kadar güzel yaptım ki kanka. Hiçbir şey yapamadım biliyor musun? Dedim ki kanka dedim katil dedim dinozor dedim. Dedim ki hangi renk, yeşil dedim. Sen dedin ya hani önümden geçti diye. Dedim kanka gördüm dedim bak arkandan geliyor dedim <laughs> tamam mı? Bak böyle yaptım. Sen hani dodge'ladın zannediyorsun ya, ben dedim ki hani Efe oku alsın beni öldürsün beraber ölelim dedim.
Adam kendi kafasını sıktı ya. Yine mi sensin yeşil dinozor?
Yok ben değilim. Ben Unkars'ım. Ben Unkars'ım.
Yok ben inanmıyorum ki.
Kanks ben katilim Kanks.
Tamam.
Efe gel arkandayım. Efe gel arkandayım. Bak buradayım. Nasılsın Efe?
Ya yürü git ya.
Buradayım buradayım.
Ay. Ya basket katilsin sen. Aa.
Oy!
Aa. Oradan beni nasıl vurdun lan?
Oğlum yemin ediyorum var ya sniper ya. Sniper'ım ya.
Oradan bana nasıl o falsoyu vermeyi başardın?
Hocam ben murder profesyoneliyim. Bu arada adamların yerini söylesene bana ya, ben bilmiyorum da.
Sen Quaresma mısın? Bir tane adam var, tamam mı? Aa, tam gittiğin yerde.
Oy!
Bir tane adam dinozor iskeletinin orada.
Nereden bileyim ben dinozor skeletini?
Arkanda öbür adam da geliyor ha.
Gelsin.
Şu an ikisi de orada.
Okları var mı? Aa!
Çok güzel vurdu seni bu arada.
Bir şey diyeyim mi? Ben de çok yedim ama yani bir yere kadar. 11 kill. Arkadaşlar dediğim gibi umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsiniz. Bu arada Efe yaptığım troll çok komikti bu arada, ben çok beğendim. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.